Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut'la bugün size güzel videoyla karşınızdayım. Gençler, bugün size Critical Ops'ta Umut Yapar'ı 7. bölümüyle karşınızdayım. Abi koskoca 7 bölüm olmuş, 7. bölümü çekiyoruz şimdi. Biliyorum size Remix Power Search videosu sözü vermiştim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu, ben Power Search almadım. Yayınlarımıza gelseydiniz ne alıp almadığımı gördünüz. Karambit'in Revolution skinini aldım. O yüzden twitch.tv/umutçakmak'tan gelebilirsiniz. Orada Jobs yayınları açıyoruz. Bilmeyenler için tekrardan uyarı yapmak istiyorum buradan. Gelebilirsiniz. Orada hem Jobs yayınları hem Valorant yayınları, yani orada yayınlar artık oradan geliyor. Lafı uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bu arada kanala abone olanlar bir zili kontrol ederse sevinirim. Çünkü zili galiba açmamışsınız. Bazı bildirimler gelmiyor olabilir. Lafı uzatmıyorum o zaman. Hadi geçelim videoya. Bu arada hangi görevi yapacağımı söylemeyi unutmuşum. Bu video çekmeye o kadar uzun süre oldu ki. Şu an okuyorum size. Abi ayarları 0 ile 2 parmak 25 kilo almaya çalış. Görev gelmiş ve 48 kişi beğenmiş bunu. Güzelim ayarlarımın içine edeceğim. Ama çok istediniz şu an. Abi o zaman varsayana sıfırla diyorum. Şu harita falan gitmese çok güzel olurdu. Alıştım da ama neyse, varsayana sıfırla dedik. Yani 25 kill çok zor olacak işimiz ama hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun şimdiden o zaman. Hadi bakalım, maç buldu. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Plat 4 rütbesindeyim. Yani elmas civarı, plat elmas civarı oyuncular gelecek. Abi kusura bakma da okul saatinde nasıl dörtlü takım girebildiniz lan? Bu arada o yüzden şey videosu gelmiyor şu an, ciddi maç videosu gelmiyor. Ananı satayım. Ateş etme tuşu buradaydı değil mi? Zıplama burada. Eğilme tuşu zaten yok. Hadi geçmiş olsun. Bu maçta 25 kill çok zor. Ama ben oğlum parmağım yetişmiyor ki iPad'de nasıl ateş edeceğim ben? Çok uzak kalıyor. Oğlum haritanın küçük hali gerçekten küçükmüş. Şimdi fark ettim. Eski haline çektim ya. Ben büyütmesem harbi çok küçükmüş harita. Oğlum. Dur. Dur. Dur, dönmüyor bu. Bir saniye şey açmam lazım. Deagle alırsam saçmalarım. Bence P150 en iyisi şu an saçma. Peki şimdi bakayım. Şunu bir yüze çekeyim ben en iyisi. Çünkü işimize bayağı yarayacak bu. Bu olmazsa kill alamayız büyük ihtimal. Oğlum yürüyemiyorum ki, zıplama tuşuna falan bas. Gene. Benim tam ekranı çevirdiğim yerde zıplama tuşları falan var arkadaşlar. Buradan bir tane rush gelecek. Ne diyorsunuz? Plat 4 rütbesinde yapmak biraz sıkıntı ama. Dur, o adam Deagle. Buradan P150 ile kapışmaya hiç gerek yok bence Deagle'la. O bir tane üst var. Koydum cross'u, gel. Ama ya abi bir şey söyleyeyim. Cross koydum ve çıksana şerefsiz. Neyse dur, ısınacağız ısınacağız. Karşı takımda niye dörtlü takım var harbi ya? Hani sabahın yani öğlen vaktinde çekiyorum. Sabah değil de daha doğrusu tam okul zamanında çekiyorum. Oğlum nasıl işsiz lan okul vaktinde 4 kişi girebilecek kadar. Dur lan, yanlışlıkla eğile bastım. Burada bir kill alsam yeter bence. 25 kill biraz fazla olmuş. Rütbeleri düşününce. Neyse ağlamaya gerek yok. <laughs> Kill almamız lazım. Yaparız. Bizim adamları baitlesem belki alırım kill. Aa benim vuruşlarım niye gitmedi lan? Neyse ben önden gidiyorum, gelin.
Ya bizim adamı görmediler bu arada, bir şey söyleyeyim. Bizim adam aldı onu. Bizim adamın yerini bilmiyorlar. Evet, çık vur o adamı, çık vur. Şaka gibi ya. Oğlum. Ne yapıyorsunuz oğlum? Köşe kapmaca mı oynuyorsunuz adamla? Ne iş? Bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok garip. Benim oynayamamam garip değil. Adamların yani bizim adamları vuramayışları, beni vuruşları falan garip. Ben o zaman P90 çek. Aa, bu tarafta P90 yok. O zaman S çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, problem yok. Oyuna tamamen fokuslandım ve maç bizde. Peki bunu CT tarafında ele alamamamız. Ulan Legacy ilk defa T tarafı başlamışım. Bırak da şov yapayım oyun ya. Tam da bu video mu denk geldi gerçekten benim şov yapacağım video. Çok güzel ace attı. Bir de beni öldürsün. Abi sprey atılmıyor. Ben hangi harita? TR girmişim, tamam, problem. Size şunu söyleyeceğim. Şu an size kolay geliyor olabilir. Default ayarlar çok zor değil diye olabilirsiniz. Evet, normalde çok zor değil. Evet, 1-2 kill almanız lazım ama şöyle bir problem var. Ben bunu 11 inçlik tabletten oynamaya çalışıyorum. O yüzden benim için bir kill bile mucize şu an bu maçta. Şey yapalım o zaman. Ne alsam ne alsam ne alsam. TRG alsam belki iş dur. Oğlum elim o kadar küçük ki yani ekran daha sonra elim değil. Ekran o kadar büyük ki şeyi açamıyorum ki, scope buradaymış. Tamam, vurma. Elim aynı anda yapamıyorum hem scope açmayla hem şeyi. Aha, bu bir. Demek ki abi tryhard no scope açmam lazım. Bu ne oğlum? <laughs> 7 mesai gördünüz değil mi? Bunda hile mi var lan acaba böyle? Çünkü çok saçma vurmuyor mu? Bana mı öyle geliyor oğlum? Koşarak koşarak vuruyor bu adam paso. Helal. Bak şimdi buna da ace atacak, izle.
Ana. Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Bizim takım da biraz uyandı. Hile değil mi bu adam? Bana bir tek bana şey gelmedi değil mi garip? Yorumlara kesinlikle bekliyorum. Abi hile mi değilmişim bu? Oğlum adam ben de şey, ben cenabetim zannediyordum. Karşı takımda bir problem var galiba. Neyse dur, ben gene cross'umu koyayım, belki bir kill daha alırım. İkiye çıkarırız kill sayımızı. Oğlum parmağım yetişmiyor. Ateş etme düğmesi çok ters yerde. Ayda. Bu bir. Bak hiç hareket etmiyorum. Onu fark ettiniz mi? O üstteki piklemez bir daha. Ananın.
Evet hileymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar hileymiş. O zaman hileyle biraz dalga geçelim. Dur reportlayalım. Oğlum iki kere ölmeyi nasıl başardın lan? Hile olduğun halde. Reportlayalım. Evet bu aralar izleyicilerim diyordu zaten hileler çok çoğaldı falan diyordu. Ki haklıymışsınız. Abi benim peki bu şey maçıma gelmesi. Dur hangi şu sol parmağımla... Oğlum hiç parmağım yetişmiyor ki, böyle duracağım o zaman, tamam. Artık bununla idare edeceğiz bir şekilde. Bizim adamın beyinlerini açıyorlar sırayla. Dayı sakin ol. Dayı sakin ol. Benim ilk vuruşum nereye gitti? Allah'ım! Ben de inanmıyorum nereye vurduğunu. Oğlum bize niye o... Bize niye küfür ediyor oğlum? Adam ile biz değil. Tamam dur dur. Düştü ya şimdi birazdan gene gelecek. Bir şey söyleyeyim mi? Normal maçım olsa ben bu maçı taşırım ha. Normal oynayışım olsa. La aynı oyuncu değil lan o. <laughs> Bu adam bize nasıl mesaj <laughs> Eş. Abi ciddi misin ya? Of of. Bir şey söyleyeyim mi? Gandır'da da bir hile var lan acaba? Yok onda yok gibi geldi ama emin değilim ona. Ben bunları nasıl vurabilir? Bak. Eğimim olsa vururum bu arada. Şu an ne alabilirim diye düşünüyorum. Evet teslim olma vermediler. Benim işime yarar. Ben de videoda kill almaya çalışırım. Görüyorsunuz zaten. Adamlar çatır çutur bizi nasıl yok ediyor görüyorsunuz mu? Yürü yürü adamım yürü. Hadi çık oğlum seni bir tarif çık lan. La ölsene onu ben alayım işte, beleş killdi. Bir tane daha olmasa lazım. Yar orada bir adam daha olacak. Oğlum adam arkamızdan çıktı. O hileci mi lan? Hayda hile. Hileci gelmiş. Abi gelmiş oyun. Lan bir tane daha kill alacağım lan. Bırak işte ya. Bir tane daha kill aldım. Lan bir kill'de kaldım. İkiye alacaktım tam ya. 1-7 gidiyorum arkadaşlar. Oğlum bu genele yazmadım farkında mı azıcık? Adam olsa hileyi kapa falan diye. Oğlum ya çatı arıyorum çatı nerede diye. Oğlum aynı takımız lan. Alo. Bizim adamı karşı takımdaki hile zannediyor adama. Bunu fark ettiniz mi? Neyse eski aldım. Bir el daha eski deneyelim. O zaman abi ikinci kill alırsam video biter. Hem challenge üzerine challenge. Default ayarlarda hileye karşı kill almaya çalış. Nasıl challenge ama? Şöyle cross aşağı tutayım da çünkü spray müpray atamıyorum. Kafaya tutmanın bir mantığı yok bence. Götüm yemiyor oradan piklemiyor biliyor musun? Vay dayı sen nereden geldin lan? Neyse bombayı kurmaya gideyim durun. İkinci eli alalım hadi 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 hadi. Alıyoruz dur. Defuse tuşu nerede ha?
Ebelik amı.
O adam oradan nasıl geldi lan? Bizim adam bakmıyor muydu oraya? Adam hiçbir şey olmamış gibi geldi. Bir ara hatta benden zannettim adamı. Sıkmamayı bile düşündüm yani. Ya niye böyle oldu ki? Jobs iyiydi ya bu arada. Bizde bir evet bir tane hayır geldi. Bir tane daha hayır geldi. Bırak oynayalım ya bırak. Az eğlenelim bakalım nasıl bir video çıkacak elimize.
Ananı yok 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 yok. Sprey atarım diye ben gaza geldim orada, fark ettiniz mi? Ama sonra o kadar kötü sıktım ki spreyi vazgeçtim. Dayı dur şuradan geçeyim işte ya. Ya bırak geçeyim işte ya. Bak şimdi bak Levin öyle bak. <laughs> Abi yok, Jobs'un haline ne olmuş ya? Ne olmuş oğlum bu Jobs'a? Jobs'u bırakmam için bir neden daha. Oğlum bir daha uzun aradan sonra video çekeyim dedim. Lan ilk çektiğim videoda da hileci mi gelir ya? AWP almayacağım. AWP gitmiyor şeye karşı. SC alıp dümdüz koşuyorum abi. Ben gidiyorum. Allah'a emanet takım.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Hileye karşı bir iki kill almış adam. Hem de default ayarlarda. Normalde daha çok alırım burada da. Dur lan shift'le yürüyeyim dedim de o kadar büyük ki şey analog. Ulan diğerini de vuracaktım da kaçırdım. Böyle cross koyup bekleyeceğim. Neyse oradan gelmez o adam. Fark ediyorsunuz değil mi? İlk önce cross koyuyorum sonra yürümeye karar veriyorum. Abi bu hile işi nereden çıktı ya? 1v kaç kalmışım? 1v4 kalmış. Korktum oğlum, biraz sakin gel. Ses veriyor bir de ama gerçekten korktum ya. Teslim ol versenize. Hadi lan Coalition. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi oğlum be. Yap bir güzellik. Ya, ulan devam etme karar verdim. Abi yok bu hile niye bu kadar çoğaldı arkadaşlar? Ova! Abi işte bu ya. Çok güzel oldu. Dayı sen banlamadın. Oyun banladı ama sen bilirsin. Ama reis benim aim tutmuyor. Nasıl olacak bu? Ama banladık, çok güzel. Ama gene bir eksiyiz. Ben oynuyorum çünkü. Neyse önden gireyim bari de bizim takım adam alsın. Şuraya cross koysam. Aha bir kill daha aldım. Niye? Bir dakika 4. Acaba o hile dörtlü takımın içinde miydi? Onu merak ettim. Bakacağım birazdan. Yapma yapma ya. Çok low, çok low. Benim için çok zor, bu adamı nasıl alacağım ben? Bizim takım satmasa keşke ya. Şu an yemin ediyorum 20 nasıl vuracağım bilmiyorum. Şurada adam bak. Ama bana bakmıyor. Kurayım bari. Düğme. Ya oyunum gitmiş. Oğlum. Abi. Gerçekten bağlantı bu şekilde mi koptu ya? Abi. Bütün maç kopmadı. Koptuğu yere bakar mısın? Bu şanssızlık değil de ne? Bu şanssızlıkta ne abi ya? Bütün maç kopmadı, bir tek yerde koptu. Onda da zaten şey oldu. Fark ettiyseniz. Adama eli verdik. Hani belki bombayı kurup alacağım. Onun da canı da low'du bu arada. Ona da vurdumdu. E bize niye 2 AFK var? Adamlar...
Birazcık vurdum ama kaç vurdum bilmiyorum. Dur zıplama. Ha dur, asist aldık. Şöyle bir nade atayım, belki smoke'tan piklemek ister. Smoke falan atmak da çok zor oldu. Kardeşim gir sayda, açtım sayda hadi. Hadi gir oğlum. Ananı satayım, üstteymiş adam. Kur oğlum kur. Oy oğlum. Bilerek yapıldı. Hepsini bilerek yaptım. Oğlum az önceki elde alsam şu an 8-4'tü maç ya. Neyse hala ümit var. Bizim takım çok kötü oynamıyor. Hile yüzünden biraz fazla el verdik. Bakayım. Arkadaşlar bizim takım çok kötü oynuyormuş. Oğlum ben nasıl takımın üçüncüsü? 5 kill'le. YMB hadi oğlum. Takım size güveniyorum. Ben site'dayım. Ben site'da oturdum beklerim abi. Bu fight elle fightlarsam ya da daha bizim adam gidiyor. Yürü lan. Hadi oğlum koş, yetişiyorum. Ha. Arkalayın arkalarım kardeşim. Ha ne oldu? Verdin mi elini oğlum ha? Hadi bakayım. Oğlum Jobs'u özlemiş. Ha hilelerini hiç özlememişim. Şakasız. Pompalımı aldım. TRG aldım şakasız. Bak şakasız TRG aldım, yukarı çıkıyorum ben. Niye böyle yaptılar oğlum ya? Nereden çıktı gene bu? Bir ara biliyorsunuz değil mi? Hile tufanı vardı. O zamanlardan biri galiba. Herkes hile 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 falan oluyor. Ama banlandı, rahatladık. Böyle gözümüzün önünde canlı ban yedi ya. Ben bir rahatladım. İçim izle, o banlanma anını görmeseydim içimde kalırdı. İçimin yağları eridi açıkçası görünce o banlanma anını. Helal. Bizim adam karşı takımdaki hile zannettilerdi. Fark ettiniz değil mi onu orada? O yüzden bizim adama sövüyor. Oğlum kafanız mı güzel lan? İnsan bir isimlere dikkatli bakar. O 4 kişinin içinde miydi lan acaba? Hala onu merak ediyorum. Öyleyse demek ki boostlamaya girmiştir oğlum. Dayı düşmeyin lan, silah yok elimde. Bak oyunu bana bırakırsanız kaybederiz. Hadi verdim eline. Kardeşim. Bu çocuk bu oyunu oynuyor mu peki? Oynuyor mu oynamıyor mu? Söyleyin, siz söyleyin. Sizin kararınız. Bu çocuk bu oyunu oynuyor mu oynamıyor mu? Bu arada bakayım. Abi birinciliğe doğru ilerliyorum. Bu silahla ilerliyorum abi. Hileci çıktı, nasıl hemen rekabet? Ben dedim size teslim ol vermeyelim. Bizim takım çok hızlı mı gaza geldi sanki? Bir tık hızlı gaza geldi gibi. Oğlum çapraz ateş konuşması kapalı. Bize niye sövüyor? Bizim takım bize niye sövüyor? Harbi dur. AFK bunlar, bir şey söyleyeyim. Base'de beklerler ha. Neyse ben de TRG'ye rush atıyorum. Neden olmasın? Bizim takım da atıyor.
Oğlum bu kadar kolay mı? At artık. Oğlum elim o kadar yetmiyor ki, bakar mısın? Bak bak, buraya kadar çekmem lazım. Elim yetmiyor artık atmak için. TRG atalım da o zaman bir dakika. Biraz daha alalım. Hep aynı silahla oynamıyorum değil mi? Zevki çıksın videonun. Ama bizim takım bana farkı açmak üzere üzdü bak bu. Bizim takım ivmeyi aldı ha buradan. Kuru rush tip kill alırlar. Neyse birazcık da ben rushlayayım, ne olacak? Hadi bakayım. İvmeyi aldı rushlarlar dedim ama ölürler anlamında dememiştim. Eğilme tuşuna bastım abi. Bir de kalkayım dur, ölmeyeyim. Çok güzelsin. Ben de sağım var, hemen onu da öldüreyim. Dur, pozisyon değişti. Bir ses duydum bir yerden. Ama bizim adam mı değil mi anlayamadım. Ve geri zekalı gibi öldüm. Cross koymadım yani. Koysam onu da almıştım bu arada. Bizim takıma ders oldu çok açılarak oynamada. Oğlum bizim takım bana güveniyor galiba. Bir tık bakayım. Yani takımda şu an... Oğlum nasıl başarıyorsunuz lan bu kadar kötü oynamayı? Ha duydun. Ya önünde ya üstünde. Önündeymiş. Brave. Bakalım bu adam ne yapacak? Hileci o kadar güzel roundlar hediye etti ki hala ona rağmen şu an kazanamayabilirler. Hadi oğlum. City'den gidersen aldım bu eli. O adam buraya gelecek. Ben olsam buraya gelirdim. Bu oraya cross koyardım. Gördün. Öyle öyle. Sen nasıl 9-10 gidiyorsun ya oğlum? Sen nasıl benim kadar alabildin ancak kill? Bizim adam gayet ikisine çok güzel vurdu. Demek ki ben çok iyi oyuncuyum. Şaka. Ya bak arkadaşlar, ironi dememe gerek yok değil mi? Bazı şeyler ironidir. Anlamanız lazım ironi olduğunu demeden. Bunlar şaka olduğunu biliyoruz. Ben kendimi öven bir insan değilim. Övüyorsam eğer ironi yaptığımdandır veya işte dalga geçmek için dediğim şeyler. Adam kendine helal dedi bu arada. Oğlum ben chat'i arıyorum. Chat sol üstteydi her seferinde. Unutuyorum sol üstte olduğunu. Neyse buradan rush atmayacağım. Buradan gideceğim. Neyse anladınız siz. 3v4 kaldık yani. Sıkamadım. Bu sıksam öldüremeyecektim bu arada. Beyler mid geçti. Mid'e geçen nerede acaba? Aha aldım. O mid'e kaçan nerede acaba? Üstten gelir büyük ihtimal. Nereden gelecek? Tamam benim... Bir şey söyleyeyim mi? Geçmesine izin verdiğim için beleş bir kill aldım az önce. O mid'e sızan yok ortalıkta bak hala. Aha window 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 gördük. AWP'ymiş ya oğlum. Ah be oğlum ah be. Ulan Apollo'yu da bileydim piklemezdim onu öyle. Evet iki tane AWP kapışması izliyoruz.
<laughs> Ne izliyoruz oğlum biz? Neler o dönüyor? Şuna rushlamayın canım chat'e. Rushlamayın. Bakın düşük rütbelerde geçen yayında söylemiştim ya size bazı şeyler önemli diye. Bakın şurada kill alma oynuyorlar bizim takım ve o yüzden kaybediyoruz 2 eldir. 2-3 eldir. Gidip açıldıkları için ölüyorlar fark ettiyseniz. Bekleseler killleri alacağız zaten. Bak gene rushlıyor takım. Adamlar da cross koyuyor haklıyla haliyle. Yani şu an kaybetmek için oynuyorlar ya. Dur arkam gelecek. Güzel, senin de ölmen çok güzel oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Bu maçı kaybetmeyi hak ediyoruz ha. Hile gitti diye rushlıyorlar salaklar. Oyunun disiplini misiplini kalmadı. B bende reis. A'ya sokma, B bende. Bir de rotate atamayacağım çünkü retake alamayız. Tamam, güzel yere kadar gelmiş en azından. Gel B, B gel. Geç B'ye vurayım seni. Şu an B'ye gelmesini istiyorum. Bizim adam düşerse daha zor öyle almamız çünkü. Gel B'ye kur bombayı. Gel B'ye kurmaya çalış, bombayı da alayım seni. Evet, internet izin vermiyor arkadaşlar. Abi zamanla... Oğlum oyun bilerek yapıyor bazı şeyleri. Bak kıllanmaya başladım ama artık oyundan ha. Düşme zamanımı gördün mü? Gördü. Acı böyle bir timing olamaz bu arada. O neydi, düzgün atsam belki şey yapar da. Benim abi oyun bilerek yapıyor, ben size söyleyeyim. Hani benim düşme zamanım oğlum nasıl bu kadar net denk gelebilir? Şimdi ben yazayım da. Bana ne gelmiş? A, pompalı. Arkadaşlar AFK kalmak benim sorunum. Doğru. Ben bilerek AFK kaldım. Bak bak git öl reis, git öl. Bu maçı kaybetmeyi tamamen hak ediyorlar. Abi niye inatla rushlıyorsunuz oğlum adamlara? Neyse ben de yapacak bir şey yok. Takım inatla rushlıyor, ben de rushlıyorum o yüzden. Bir şey söyleyeyim mi? Kaybetmeyi o kadar istiyorum ki şu an gram umurumda değil. Çünkü neden biliyor musun? Şöyle salakların kazanacağını bırakın da 4 kişi eğer hile o 4 kişinin içinde değilse hak eden kazansın. Adamlar pusuyor, oyununu oynuyor ve kazanıyor. Adam benim internetimin kopmasına benim şeyimmişim gibi söylüyordu. Hani ben bu internette ne yapabilirim kopmaması için? Hadi bir daha açılın ya. Açıl, inatla açıl abi. Abi inatla açılıyor bizim takım bir de. Güzel yanı o. Oğlum elim hiç rahat değil ki ya. Böyle aa orada adam varmış. Bak şimdi bak pikle pikle. Oğlum yavaşlar alo. Bak o adam da orada, şaşırttım. Hayır.
Beyler gidin yardım atın işte bari adam ölmesin ya. Nerede oğlum o adam? Gidin bari yardım atın da adam ölmesin boş boşuna. Ama bana da yardım atın ha. Ha beni de yalnız bırakmayın. Bari bir tek tek piklemeyin de alalım adamları. Bizim takım gerçekten sonuna kadar kaybetmeyi hak ediyor. Algo param yok ama M4'e param var. M4 çekeceğim. Ki zaten birazdan kaybederiz bu takımın yüzünden. Ama hileyi banlattım ya. Banladı ya. Çok mutluyum şu an ya o hilecinin banlanması. Evet arkadaşlar canlı canlı bir hilecinin banlanmasını izledik az önce bu videoda. Ve benim galiba takımda ikinci veya üçüncüyüm şu an. Ama geçmiş de olabilirler. Ben kill alamıyorum bayağıdır. Gördün mü timingi? En iyi oyuncularını düşündürdüm. Galiba en son en iyi oyuncularıydı. Tamam güzel. Bakayım. Yo en iyi oyuncu. Oğlum adamların üçün. Dördüncülüğe düşmüşüm lan. Biraz kill almam lazım. Aşı galiba o da challenge yapıyor benimle beraber. Güzel timingle birini düşürdüm ya. Orada çok güzel adamlar bir telaşlandı. Bizimkiler de aldı. Bizim takım biraz akıllanmış sanki. Rushlamıyor gibi bir his var içinde. Ne diyorsunuz? Bana mı öyle denk geldi? Az önce ikidir rushlamıyorlar galiba. Şöyle rushlayacağım diye bekleyecekler. Ben de buraya pusacağım. Bizim takım niye bu kadar? Bizim takım akıllanmamış bu arada. Akıllanmış dedim ya size. Allah'ım güzel bir timing hadi. Böyle bende. İnternetin gitmesin ya da ona da razıyım. B mi adam? Aldım lan! Koyduk mu? Koyduk mu? Vuramadım bir an kalp krizi Lan bir kişi daha varmış. Ben niye 2v1'im zannediyorum? <laughs> Ben niye 2v1'im zannettim? Chat. Sakin. Burayı görmediniz. Böyle bir şey yaşanmadı ama bizim takım sonuna kadar kaybetmeyi hak ediyordu. Çünkü yani diyorum bakın size canlı yayınlarda taktik vermiştim. Benim zaten challenge'tı. Benim hani vuramamam normal. Size bir taktik vermiştim. Platuş'a düştüm bu arada. Şunu yapın demiştim size değil mi? Hatırlıyorsunuz. Rushlamayın yeri geldiğinde. Hani oyun bilgisine göre oynayın. Bu adamlar kill almak için oynadılar ki görüyorsunuz. O yüzden kaybettik. Bu arada hileciyi banlattığımız için videoda çok mutluyum. Şimdi ona lafım yok. Bu maçı kazanmayı gram yani ilk başta hak ediyorduk tamam mı hileci yüzünden. Sonra kaybetmemizin sebebi bizim takımın rastgele rushlaması. Hileci olmasaydı %100 kazanırdık burada. 13'e 9 gidiyoruz. O ayrı bir şey de. Hani hileci olduğu halde adamlara yakın farklı kazandık. Lafı uzatmak istemiyorum. Bir sonraki Umut Yapar görevini yazmayı kesinlikle unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ses kalmadı artık.